Fem-i Muhsin Bölüm 418 Sayfa 1334. Dünyada insanlar dini araştırmıyorlardı. Babadan gördüğü gibi gidiyorlardı. Bugün araştırıyorlar. Mantığa ve akla uymadığını görüyorlar. Size bir kitap okudum. Bunlara inanılır mı? İnanılmıyor. Biz de inanmıyoruz. Tirmizi'ye bir şey söylemem ama yazılanlar Kur'an'a uymuyor. Allah'ımız arzu benim, arzu ettiğimde o olur buyuruyor. O ise kendi kafasında birçok icatlar yapmış, düzenler kurmuş. Kişi o günkü bilgi içinde kılıcı atı biliyor. Mehdi elinde kılıç beyaz atla gelecek diyor. Bugün ise şua çıktı, uçak çıktı, onları bilmiyordu. Ama bunlar çıktığı halde yine de bugün aynı aklı, o günkü ilmi ileri sürenler var. İlmi olarak tetkik edenler bunları ciddiye almıyorlar. Kişi bu sefer bu halini burada tutturamayacağını anlayınca bunu siyasi hale intikal ettiriyor. Din yetkilileri her şey ortaya döküldüğünden, herkes her şeyi okuduğundan, bildiğinden, artık eskisi gibi istedikleri şekilde insanları güdemediklerini, dinin ellerinden gittiğini ve dünyevi krallıklarının bittiğini görüyorlar ve telaşa düşüyorlar. Bu dünyadaki ruhban takımı, milletlerin gösterdikleri şekildeki dinden uzaklaştıklarını görünce birbirlerine gidip gelmeye, el ele verelim edebiyatı okumaya başladılar. Bugüne kadar el ele veremeyenler bugün bunu terennüm ediyorlar. Bu el ele verelimin asıl manası sizi de yozlaştıralımdır. Çünkü el ele verildiği anda kendi fikriyatını sana empoze edecektir. İman, tabi olduğunu kabul ve tasdiktir. Halbuki o, tabi olmayı değil, tabi olunmayı esas almıştır. Kesinlikle seni dinlemez. Mesela Yahudi'ye 5 vakit namaz dediğinde 40 dereden su getirir. İcabında para teklif eder ve namazı kılmaz. Bu kafalarla bir araya gelmek mümkün değildir. Hazretimiz, ben yazılarımı kahve köşelerine değil, cahil insanlara değil, ilim merkezlerine yolluyorum buyururdu. İlim merkezlerine, dini merkezlere yollamıştır. İlmi olarak itiraz eden çıkmadı. İlme itiraz edilmesi mümkün değildir.
Doğruyu bilmek ve anlamak için Peygamber Efendimizin bir hadisi vardır. Erkek ve kadın her Müslüman için ilim farzdır buyurmuştur. O zaman kişi araştıracaktır. Bu yolda araştırmak, gayret etmek, bilmek gerekir. Bundan dolayı günü geldiğinde Allah sual açacaktır. Böylece kişinin puanı, kıratı ortaya çıkacak. Bu kıratla gireceğin kapı belirlenecek. İlim peşinde koşmuş, kulluk yapmak için gayret etmiş ile ben bilmiyordum edebiyatını okuyan bir tutulmayacaktır. Kişi kendini buna hazırlamalıdır. Bu yüzden bir hata işlediysen karşılığında sevap işle deniyor. Kişinin bu yolda yaptığı hayırlar onun puan artırmasındaki gayretleri olacaktır. Yarın yevmi kıyamda Ya Rabbi bu kardeş senin rızan için bu hizmeti yaptı, biz şahidiz diyeceğiz. Gerçek şahit orada anlaşılır. Hazreti Süreyya, gerçek mi sözüm anlaşılır vakti seferde buyuruyor. Allah'ımız bütün manevi kardeşlerin hizmetini makbul kılsın. İnsanlar her şeyi aslında kendi arzularına göre istemektedirler. Bütün bu durumlar bir şeyin kendi arzusuna göre olmasını istediklerinden ortaya çıkmıştır. Dini de kendi arzularına uydurmaya çalışıyorlar. Papa, Hazreti Meryem'i kutsal kabul ediyorum, inanıyorum diyor. Kabul ediyoruz. Hazreti Meryem gelmiş, kilise yıkılacak diye söylemiş. O zaman Papa'nın bunu kabul edip kilisenin derdine düşeceğine Müslüman olayım demesi gerekir. Bu feragati yapacağı yere İslam'ı nasıl kontrolüm altına alırım da kendi dünyevi saltanatımı sürdürürüm peşinde. Hazretimle bütün dünyaya İslamiyetle ilgili yazı yazdığımız zaman bir mana gördüm. Manamda Hazretimi ve kendimi siyah giysiler içinde başımızda sarık olarak gördüm. Kiliseler kubbeleri üstündeki haçlarıyla göründü. Hazretim bu putları indirmek lazım. Sırtıma çıkın, putları yıkın dedim. Hazretim, evlat sen beni taşıyamazsın. Boyun uzun, sen çık buyurdu. Der demez kendimi Hazretimin sırtında gördüm. Elimde beliren Zülfikar ile yüksek kubbelerdeki haçların hepsini yıktım. Bu mana 20. yüzyılın ikinci yarısında zuhur etmiştir. Hazretime anlattığımda Hazretim, evlat bunların hükmü artık bitti. Bu son çırpınışlarıdır buyurdu. Bugün bunun tatbikatını görüyoruz.
Allah'ta an tecellisi zuhur eder. Kur'an'da bu hakikat Allah dilerse diyerek tespit de edilmiştir. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'de bu, şöyle veya şu zamanda veya şurada şu şekilde diye kesin ve kat'i hükümlerle belirtilmemiştir. Eğer kişi yorumlarını böyle yaparsa kendi yorumudur ve yaşadığı dönemin bilgisiyle kayıtlıdır. Bunun Kur'an sözüdür diye kabul edilmesi Kur'an'a uymaz. Eğer Allah yapacağı şey için kayıt koysaydı, o zaman haşa Allah'a sual sorma durumu gibi bir şeyle karşılaşılırdı. Nitekim bunları peygamberlere yapmışlardır. Allah'ımızın ilham vermesi onun arzusudur. Hangi ilhamı vermişse insan onu görür, onu tatbik eder. Rabbimizin yarın ne ilham edeceğini ancak o ilhamı verdiği zaman biliriz. Dolayısıyla aldığı bir ilhamla bir kişinin bir şey söylemiş olması o kişi için doğrudur ama bununla Allah kayda girmez. Dolayısıyla o sözü söyleyene karşı bizim bir sözümüz yoktur ama mülk Allah'ındır. O kişi bu bilgi ışığı altında gelecekten haber verirken yanılmış olabilir. Bugünkü insanların hala bunu kabul edip de bunun dışındaki bir tatbikatı reddetmesi makbul olmaz. Bazı kişiler hala Mehdi gelecek diye Şam'da beyaz at bekletiyorlar. Bunu istismar etmeye çalışanlar da bu hali göstererek bu sefer din yoktur diye dine itiraz ediyorlar. Bu da makbul olmaz çünkü din vardır. Bu Allah'ın arzusudur. Yerine gelir ama şekli ve zamanı Allah'ın arzusuna bağlıdır. Onun içinde zaten bir hüküm yoktur. Kişi yanlış anlamıştır diyeceğine din yoktur diyorlar. Biri anlamada hata ediyor, diğeri bile bile inkarda ısrar ediyor. Bu yanlış anlamaya gericilik deniyorsa, tan yerini Tanrı diye tanıtmak hepten gericiliktir. Çünkü ilim ile hiçbir alakası yoktur. Sayfa 1337.